Selam arkadaşlar, kaldığımız yerden bu görevi yapmaya çalışıyorum. İkisini yemledim. Artık bu son. Yani inşallah ölmem. O dayı ısrarcı ya. Çetin Cevizci. Ben gidiyorum, geliyor mu? Of, ne gerizekalı. Geliyor mu? Gel hadi. Lan. Gel hadi gel. Gel, yine oynayacağız. Görev o kadar zor değil aslında ama malca. Adamlar sanal zeki olduğu için ya. Bekliyoruz keyfini. Gel hadi gel. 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 Gel, daha ne yavaş çekimle mi gireyim, gel. Şimdi ben de taramaya yardım edeceğim. Siktir. Gel. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyor bu? Nereye gidiyorsun lan? Buradayım ya gerizekalı. Abi salak ya. Nereye gidiyorsun amına koyayım? Buradayım, nereye gidiyorsun, nereye? Nereye? Buradayım, burada. Ya da ne gerizekalı çıktın ya. Ha, çevir beni öyle. Çevir. Gel sen de arkamdan. Salak. Abi nasıl bir gerizekalı bunlar ya. Sonunda bitti görev arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.